TÜBİSAD Plus'ın yeni bölümünde Yeşil Zeka konusuyla birlikte çok değerli konuğum Sayın KoçSistem C E O'su ve TÜBİSAD Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Ali Akarca ile birlikteyim. Hoş geldiniz Mehmet Ali Bey.
Hoş bulduk.
Ee, Mehmet Ali Bey, siz e, bizim için efsanevi liderlerden birisiniz. O yüzden bugün benim için çok özel. Sizinle bu e, konuyu konuşmak çok önemli. E, hem sizinle bir board odasını paylaşmak hem de birlikte iş yapabiliyor ve sohbet edebiliyor olmak çok keyifli. Öncelikle onu söylemek isterim. Ee, bize biraz e, sürdürülebilirlik ve teknoloji tarafında KoçSistem nereye odaklanıyor, neler yapıyorsunuz, bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben bir kere çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Her zaman olduğu gibi diyeyim ben. Ee, şöyle biz KoçSistem olarak, yani KoçSistem, Koç Dijital ve Koç Savunma şirketlerimizde bir inisiyatif başlattık. Ee, bu inisiyatifi de esasında şu amaçtan başlatmıştık. Bütün artık şirketlerin e, sürdürülebilirlik konusunda bir adım atması gerekiyor. E, teknoloji bence bu konuda hepimizin yani enabler olarak e, adlandırabileceğimiz, yani bir şekilde bir araç olarak kullanabileceğimiz e, bir e, olgu. Biz de teknoloji firmaları olarak bu konuda biraz daha elimizi taşın altına sokmamız gerektiğini düşünüyoruz. Kendi içimizde esasında arkadaşlarımızın bir çalışmasıydı bu. Yeşil Zeka diye bir oluşum başlattık. Yeşil Zeka nokta world diye bir web sitesi kurduk ve orada da bu yeşil teknolojileri, yani esasında teknolojilerin yeşil dünya için nasıl kullanılabileceğini, nasıl verim sağlayabileceğini anlatmaya çalışıyoruz. Onun örneklerini veriyoruz. Hepimiz için, yani sadece bizim teknoloji firmalarımız için değil, ama aynı zamanda hizmet verdiğimiz, yani sizlerin de hizmet verdiği, bütün sektörümüzün TÜBİSAD olarak hizmet verdiği firmalara nasıl yardımcı olabiliriz, hangi konulara dikkat çekebiliriz, ona bakıyoruz. Yani bu arada tabii enteresan noktalar var. Biz teknoloji firmaları kendimizi böyle çevreci görüyoruz genelde ama bugün dünyada kullanılan elektriğin çok önemli bir kısmını, yani yüzde bir buçuğunu şu anda veri merkezleri tüketiyor. Şimdi buluta geçiş oldukça esasında bizim sorumluluğumuz da otomatik olarak artıyor olacak. Dolayısıyla hepimiz bu veri merkezlerini kullanan veya A I ile birlikte, yani yapay zeka ile birlikte çok daha yüksek enerji tüketimi olan sistemlerin daha verimli olması için ve de insanlık adına daha farklı faydalar yaratabilmesi için çalışmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Ee, çok doğru söylediniz. Aslında sadece data center'larda değil, belki teknolojinin büyümesiyle, yani o çok geçmişe döndüğümüz, daha ilk zamanlara gittiğimizde işte fabrikaların kurulması, bu mass üretimin başlaması bir yandan çok şeyi kolaylaştırırken bir yandan da hayatımıza gerçekten ciddi bir, değil mi, tüketimi arttırma, E, çevre tarafında çeşitli sıkıntılar getirme gibi böyle bir e, sınırsız kaynak tüketimine doğru aslında gittik, kaynaklarımız e, sınırsızmış gibi.
Doğru. Çok
E, ben sizin e, KoçSistem kanalınızda YouTube'da izledim Yeşil Zeka ile ilgili web sitenizi de inceledim.
Tamam.
E, burada aslında konunun çok önemli bir tarafı, biz teknoloji sağlayıcıları için dediğiniz gibi hem teknoloji üretirken hem de teknoloji kullanan tüm sistemleri bizim cihazlarımızla veri toplar ve o veriyi anlamlı bir şekilde işler hale getirmek.
Doğru.
Yeşil zekada da biraz bu tarafa doğru değiniyorsunuz diye anladım. Oradaki misyon ve hayal gücü ne?
Doğru.
Bu konu nereye doğru gider?
Ee, çok önemli bir noktaya değindiniz. Çünkü esasında burada hayal sonsuz. Ee, ben birkaç örnek vereyim. Yani teknolojiyle ilgili olarak en azından bizim yaptığımız. Ee, bir e, yine müşterimiz için yaptığımız bir çalışma vardı. Bu analitikle yaptık. Ee, su tüketimiyle ilgili olarak. Yani e, artezyen kuyulardan e, su çekmek için çok ciddi bir enerji e, sarf ediliyor. Bugün artık bu kuraklıkla beraber esasında daha da e, kritik bir noktaya geldi. Çünkü yeraltı suları da çekilmeye başladı. Yani Türkiye'nin maalesef şu anda en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Özellikle bu tür e, bu sene olduğu gibi yani e, sezonun kuru geçtiği dönemlerde e, su elde edebilmek için çok ciddi bir enerji sarf etmeniz gerekiyor. Şimdi orada e, akıllı bir şekilde bunu e, planlayıp yaptığınız zaman, yani ölçtüğünüz zaman tükettiğiniz enerjiyle aldığınız e, suyu iyi analiz yaptığınız zaman yüzde on beşe varan verimlilik sağlıyorsunuz. Şimdi bu Türkiye açısından çok önemli. Çünkü biz e, kurak bir ülkeyiz. Dolayısıyla pek çok e, alanı bir şekilde bir e, artezyen vasıtasıyla suluyoruz. Yani çünkü öyle bir akan nehirlerimiz e, ve oradan kullanabildiğimiz çok fazla bir su kaynağımız yok. E, bu mesela yine akıllı bir şekilde teknolojinin insanlar için kullanımı. Şimdi hem şirketler bundan bir maliyet tasarrufu sağlıyor hem de aynı zamanda biz çevreye esasında daha az bir zarar veriyoruz. Başka örnek vereyim. Bizim e, savunma şirketimiz, yani Koç Bilgi Savunma'nın geliştirdiği bir sistem var. Smartium Blue adını veriyoruz. Bu da e, yine sudan başladık diye, bir de bu hafta biliyorsunuz su ile ilgili e, tüm dünyada kutlamalar vardı.
Doğru.
E, ve bilinci arttırmaya çalışıyorduk. Şimdi Smartium Blue'nun yaptığı şey şu, bu bir tane akıllı şamandıra sistemi. Bunu denizin ortasına koyuyorsunuz. Bugün şimdi Fethiye Körfezi'nde var. Turmepa ile beraber e, ve Fethiye Belediyesi ile beraber e, bu hizmete sunuldu. E, o e, yani denizin o kısmındaki, körfezin o kısmındaki bütün pH dengelerinden suyun sıcaklığına, e, içindeki e, işte koliden e, bütün e, bilgilere kadar ne kadar sensör içine koyarsanız e, onu e, size bilgi olarak anlık olarak veriyor. Şimdi bu denizin içinde olduğu için güneş enerjisiyle çalışıyor. Dolayısıyla Yani sürdürülebilir bir enerjiden kendi kendine çalışan bir sistem. E, ve sonuçta yaptığı yani o bölgedeki denizin temizlenişi. Bunun aynısını biz e, tüm nehirlerimiz için yapabiliriz. E, tüm göllerimiz için yapabiliriz. E, sonuçta bunlar da yine teknolojinin e, esasında bir yerde daha e, iyi ve akıllı kullanılması.
Evet. Scalable bir şekilde.
E, aynı şekilde evet yani ve de insanlık için kullanılması. Yani biz teknolojiyi niçin yapıyoruz? E, baktığınız zaman mutlaka verimlilik için yapıyoruz. Yani şirketlerimizin verimliliği için ama aynı zamanda e, dünya için de bir şey yapıyor olmamız lazım. Bizden sonrası jenerasyonlar için de yapıyor olmamız.
Evet, günün sonunda insan odağını kaybetmeden e, bunları yapmamız lazım.
Kesinlikle.
Bu hepimiz için de geçerli bir konu. Dolayısıyla sürdürülebilirlik aslında hepimiz için, yeşil teknoloji hepimiz için çok önemli. Bizler için, çocuklarımız için dünyayı nasıl bir dünya bırakacağız?
Bunlara
E, bir yandan mühendislik olarak da problem çözmeyi zaten seviyoruz. Hani bu tarz şeyleri böyle daha iyi bir şekilde nasıl yaparız?
tabii tabii.
Ama insanı da hiç unutmamak lazım. E, biz sürdürülebilirlik konusunda teknoloji şirketlerinden, bunu lead eden teknoloji şirketlerinden biri olarak ürettiğimiz teknolojiye de dikkat ediyoruz. Siz de direkt veri merkezleri dediğiniz için bu konuya dikkat ettiğinizi de biliyorum.
Aynen.
Bu konudaki e, aslında içeride yaptığınız uygulamaları da merak ediyorum. Bize örnek olabilecek içeride teknoloji geliştirirken yaptığınız e, uygulamalar var mıdır? Kısaca onlardan da bahseder misiniz?
Ee, şöyle e, yani biz esasında hepimiz, sizler de biz de e, bu anlamda esasında sizin zaten e, yönettiğiniz, liderliğini yaptığınız şirket bence e, işte kağıdın ortadan kalkması konusunda, dijitalleşme konusunda aynen zaten orada yani harika bir örnek var.
Evet, evet. Birlikte de güzel bir işbirliği yaptık orada, ne güzel.
Yani sizlerin zaten e, hakikaten yani Türkiye adına, dünya adına yaptığınız bence çok yani önemli bir e, katma değer var. Şimdi biz de aynı şekilde bu kağıtsız ofisler zaten hepimizin yaptığı. Yani bizim e, bugün baktığınız zaman tüm ofislerimizde e, eminim sizlerde olduğu gibi hem geri dönüşüm anlamında hem binalarımızın e, çevreye duyarlı olması anlamında hem de enerji tüketiminde e, çok önemli e, bir takım aktiviteler yapıyoruz. Enerji tüketiminde bir örnek vereyim. Yine bizim I O T platformuna bağlamış olduğumuz sensörlerimiz var. Bu sensörler sayesinde biz e, tüm binalarımızdaki e, ısı tüketimini, e, elektriği, e, aynı zamanda e, diğer e, yani nemlendirmeye kadar pek çok farklı alandaki konuyu takip ediyoruz. E, esasında çok hani hayret edersiniz, çoğumuz çok dikkat etmiyoruz. Yani maalesef farklı zamanlarda yani ofislerimizi çok soğuttuğumuz da oluyor.
Doğru.
Yani hiç kimse olmadığı zaman veya akşamleyin evet yani gereksiz bir ışık, enerji harcamamız olabiliyor.
Işığı kapatmıyoruz mesela.
Şimdi bütün bunlar esasında kontrol edebildiğiniz şeyler. Bunun güzel tarafı şu: biz esasında kendimiz için yaptığını bütün diğer paydaşlarımıza da paylaştırabiliyoruz. Yani teknoloji firmasının öyle bir avantajı var. Biz kendimizde kullandığımız çözümü aynı zamanda bugün işte hastanelerde de pastanelerde de kullanıyoruz. Yani o anlamda esasında bir değer yaratıyorsunuz. O yarattığınız değer de yeşil zeka olarak her tarafta kullanılabiliyor. Bence yine bizim için çok önemli ve TÜBİSAD için de çok önemli olduğunu düşündüm. Bu geri dönüşümle ilgili. Yani sadece esasında bizim yarattığımız sistemler değil de bu dijital atıkla ilgili olarak bence oradaki inisiyatifler de TÜBİSAD'da yapılan inisiyatif de çok değerli.
Hı hı. Elektronik atıklar, evet.
Çünkü her geçen gün kullandığımız teknoloji cihazları ve bunların ömrü ve değişme hızı artıyor. Dolayısıyla bu anlamda da çok önemli bir görev düşüyor. Bizler belki bu teknoloji alanında olan firmalar olarak ve çok da fazla farklı firmaya dokunan bireyler olarak veya işletmeler olarak buradaki bilinci de daha fazla arttırmamız. TÜBİSAD gibi bu anlamda sektörün derneklerinin bu konuda daha etkili olmalarını sağlamak bence bizim bir misyonumuz aynı zamanda.
Doğru. Ee, çok güzel noktalara değindiniz. Ee, TÜBİSAD'ın atık yönetim projesini de bu anlamda hatırlatmakta gerçekten fayda var. Ee, aslında TÜBİSAD'da biz e, evlerdeki, iş yerlerindeki kullanım ömrü dolmuş cihazları toplayarak bir yandan da e, tekrar yenilenmesini ve e, yeniden tüketime geri dönmesini sağlıyoruz diyeyim.
Evet. Aynı zamanda doğayı kirletmiyoruz yani.
Doğayı kirletmiyoruz. Dolayısıyla bunu aslında evimizde de, evimizden başlayarak hepimizin tekrar bir hatırlaması lazım neyi tükettiğimize, plastik kullanımımıza.
Doğru. Kesinlikle.
Ama teknoloji tarafında bu konuda örnek ve rol model olduğunuz için çok teşekkür ederim. Daha yapacak çok işimiz var.
Ben teşekkür ederim. Hep beraber.
Evet, TÜBİSAD'ın bu bölümünde yeşil zekayı konuştuk. Aslında hepimizin gelecek nesillere dünyayı nasıl bırakacağımızla ilgili bir misyonu var. Mehmet Ali Bey'in de çizdiği misyon ve vizyon doğrultusunda bizler de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.